Çok değerli sporcularımız, değerli velilerimiz, sizler de Bursa Büyükşehir Belediyespor ailesine hoş geldiniz. Büyükşehir Belediyespor ailesi diyorum çünkü biz yirmi üç tane farklı branşımızda, sizlerle beraber yirmi dördüncü olacak branşımızda Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın bizlere vermiş olduğu talimat doğrultusunda biz hepimiz bir aile olmayı öğrenmeye çalışıyoruz. Bizim başarımız sadece spor tabelalarındaki başarı değil, bizim aile olabilmemiz, milli ve manevi değerlere sahip, ahlaki bir şekilde sporun bütün özelliklerini taşıyan bir nesil olduğumuz zaman ve birlik ve beraberlik içerisinde olduğumuz zaman biz başarıyı kazanmış oluyoruz. Sayın Başkanımızın talimatları bize bu yöndedir. Başkanım, müsaade ederseniz öncelikle biraz hentbol takımından bahsedeyim sizlere. Tabii sizler konuyu biliyorsunuz ama değerli basın mensuplarımıza da bahsetmiş oluruz bu vesileyle. Bundan dokuz yıl önce antrenörümüz vesilesiyle kurulmuş bir takım. Okul seçmeleriyle başlamış bir hikaye. Ve bu hikaye o kadar güzel bir noktaya gelmiş ki şu anda dört yıldır liglerde mücadele ediyorlar. iki senedir birinci ligde mücadele ediyorlar. Geçen dönem playoff'lara kadar yükseldiler. Ee, bu dokuz seneye beş tane Türkiye şampiyonluğu sığdırmış arkadaşlarımız. Ve şu anda da aralarında en son beşinci sporcumuza seçilerek beş tane de milli sporcuya mevcutlar. Ülkemizde en iyi şekilde temsil eden bir takım. Tabii şunu da ifade etmek istiyorum. Bu hentbol branşının bizim Büyükşehir Belediyespor ailesine katılma sürecini, Sayın Başkanımızla yaptığımız görüşmeleri, bir kısım velilerimiz zaten biliyor ama herkese ben buradan da bunu ifade etmek istiyorum. Ee, tabii antrenörümüz geldi, belli zorluklar içerisinde olduklarını, bu branşa devam edemeyeceklerini ilettiler bana. Ben de Sayın Başkanımızı aradım, dedim başkanım işte böyle bir az önce anlattığım hikayeye sahip bir takım var. İsimleri de Poyraz'ın kızları, hepsi Mudanya'nın çocukları, Bursa'nın çocukları. E, bu anlamda bizim aramıza katılmak istiyorlar. Bu noktada nasıl bir e, yol alalım, nasıl devam edelim sürece? Kendisi de Mudanya Belediyesi'ne devam etmelerinin, e, Mudanya Belediyesi'ne başladılarsa onlara devam etsinler. Biz gene aynı şekilde onlara vereceğimiz desteklerin hepsini verelim. Ama onlar mevcut belediyeleriyle Mudanya Belediyesi'ne devam etsinler. Biz yine büyükşehir olarak bütün zaten şehirdeki takımlara destek verdiğimiz gibi onlara da aynı desteği verme, vermekle alakalı söz verebilirsiniz dedi bize. Daha sonrasında ben antrenörümüze konuyu ilettim. Sonra bir sonraki görüşmeye de velilerimize birlikte geldiler. Yaklaşık on beş yirmi tane veli, bir kısmı burada şu anda. Bir kısmı tabii burada yok. Sonrasında ben tabii aynı şekilde başkanımızın ilettiklerini kendilerine ilettim. Her konuda sizi destekleyeceğimiz ama orada devam etmeniz gerektiğini söyledim. Ama veliler artık Mudanya Belediyesi'nin hiçbir şekilde destek olmadığını, orada sürecin devam edemeyeceğini bize ilettiler. Sonra ben tekrar başkanıma konuyu ilettim. O zaman dedi kızlarımıza, çocuklarımızı sahipsiz bırakmayalım. Hemen dedi işi bitir, anlaşmayı imzala, Bursa Büyükşehir Belediyespor ailesinde görelim onları dedi. Ben buradan hem sporcularımız adına, hem değerli velilerimiz adına, hem de Mudanyalılar adına Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Sporun ve sporcunun her zaman olduğu gibi tekrar yanında olduğunu bizlere göstermiş oldu. Bu vesileyle ben tekrar katılım sağlayan herkesi saygı ve sevgiyle selamlıyor. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Öncelikle herkese afiyet olsun. Ben tüm anne babalarımızı, sevgili yavrularımızı, değerli hocalarımızı, belediye sporumuzun kıymetli başkanını, mesai arkadaşlarımı ve az önce bize hizmet eden tüm kardeşlerimizi öncelikle sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Herkese hayırlı akşamlar diyorum. Ama şu yemeklerle alakalı ikramda bulunan arkadaşlara sizden özel bir alkış istiyorum. Pazartesi akşamı bizim tesislerimizin hepsi kapalı biliyorsunuz. O yüzden bu akşam burası özel açıldı ve bu konuyla alakalı bir araya geldik. Mudanya'da başka programlarım da vardı. Bu arada sel neticesindeki yerleri bir kez daha ziyaret ettim. Kısa bir süre önce de karar aldık mecliste üç beş gün önce. yirmi sel mağdurların tamamına yirmi ton su muafiyeti gibi bir muafiyet getirildi biliyorsunuz. Bu ayki faturada yirmi ton muaf olacak ki bir ev en fazla harcasa dört kişilik bir aile on iki ton harcar. Hadi selden dolayı yirmi tonları yirmi iki tonları olsun, velhasıl bu ay su faturası gelmeyecek anlamına göre öyle de bir katkımız olsun istedik. Ben ayrıca basın mensubu arkadaşlarımızı görüyorum. Onlara da hoş geldiniz diyorum. Ve Büyükşehir Belediyespor ailesine yeni katılan hem sporcu kardeşlerimize hem de onlar dolayısıyla gelen anne ve babalara da hoş geldiniz diyorum. Kıymetli kardeşlerim, Büyükşehir Belediyespor ailesi ne demek? Ben Kasım iki bin on yedide biliyorsunuz ara dönemde Büyükşehir Belediye Başkanı oldum. Tüm samimiyetimle söylüyorum. Bizim işte e, Bayanlar Voleybol Ligi'nde Sultanlar Ligi diye anıldığı için söylüyorum. E, daha önce kupa kazanmış çok iddialı bir takımımız vardı. Daha sonra yine bizim e, Bayanlar Basketbol Ligi'nde devam eden, mücadele eden bir takımımız vardı. Beraberinde de e, sadece bayanlarla alakalı katılım vardı. Diğerleri tamamen altyapı düzeyinde oynanıyordu. Futbol branşı zaten yoktu. Bundan sonra da asla belediye spor bünyesinde futbol branşı olmayacak. Onu profesyonel takımlar veya amatör takımlar bir şekilde devam ettiriyor. O gün geldik, rakamları güncelledik. Tabirimi yanlış anlamayın ama gırtlağa kadar borç. Sıkıntılıydık açıkçası. Ya bir kere sporun artık aynı zamanda bir maddiyat gerektirdiğini ama bunun orta ve uzun vadede de doğru yönetilmesi gerektiği kaçınılmaz bir gerçek. Herkes istiyor ligin en üstünde olayım. Ya bu basketbolda, voleybolda, hentbolda, masa tenisinde hangi spor dalında olursa olsun. Arkadaşlara şunu söyledim o gün toparlandığımız arkadaşlarımıza. Hala, hala o yönetimden burada olan arkadaşlarımız var. Arkadaşlar, biz her çocuğu bir sanat dalıyla ve bir spor dalıyla muhakkak surette hemhal edelim.
Okulu, eğitimi devam ederken bir spor dalıyla ve bir sanat dalıyla muhakkak surette ilgilensin. Biz Büyükşehir Belediyesi'yiz. Bizim buna potansiyelimiz var. Ekiplerimiz var. Ya çocuk tiyatroya ilgi duyar, resime ilgi duyar, müziğe ilgi duyar. Sanat çok göreceli bir kavram. Hangisine istidadı varsa. Sporda da kimisi ister ki basketbol oynayayım, kimisi ister ki voleybol oynayayım, kimisi ister ki yüzeyim, kimi ister ki kano ile ilgileneyim. Az önce Gökhan kardeşim de bahsetti. Bizim yirmi dört tane branşımız var. Binlerce sporcumuz var bizim. Her gün muhakkak surette bizden bir otobüs veya uçakla bir yerlere müsabakaya gidenler, gelenler muhakkak surette vardır. Ama bunları yaparken de hani ayağınızı yorganınıza göre uzatmak diye bir tabir vardı ya. Önce şu mevcut borçları bir toparlayalım. Ondan sonra ayağımızı yorganımıza göre uzatarak. Ve biz yaptığımız incelemede kadın voleybol takımımızı kapatmak durumunda kaldık. Çünkü rakamlar uçmuş gitmiş. Özür diliyorum ama birileri beni itham etti. Göze, gazete köşelerinde dedi ki ya şort giydirmemek için kadınlara böyle bir uygulama yapıyor diye. Asla böyle bir şey söylemedim ben. Zaten maç biliyorsunuz pantolonla falan oynanmaz yani, eşofmanla. Maçın oynama standartlarını devlet veya federasyon koymuştur nihayetinde. Ya bu bir hesap kitap meselesiydi. Yine voleybol takımımız olacak. Yine basketbol. Bizim belki de total sporcu anlamında baktığınızda kız çocukları erkek çocuklarından çok daha fazla. Sporcu, yani lisanslı sporcumuz anlamında. Satrançta da böyle, diğer branşlarda da böyle. Velhasıl yaptığımız planlama neticesinde bugüne kadar Allah'a şükürler olsun gayet iyi bir şekilde geldik. Az önce Gökhan kardeşim de bahsetti. Ben zaten takip ediyordum, yani hiç maçı seyretmemiştim. Yani Poyraz'ın kızlarını hiç seyretmemiştim ama Mudanya'da bununla alakalı bir altyapı olduğunu biliyordum açıkçası. İnegöl Belediye Başkanlığı yaptığım için orada da mesela bir kız takımımız ortaokullarda Bursa birincisi olmuştu. Bir erkek takımımız da ilkokullarda e, yine Bursa birincisi olmuştu voleybolda. Mesela orada da voleybolla alakalı çok iyi bir altyapı vardı. İşte Efeler Ligi'ne kadar çıktı, Balkan Kupası'nı falan kazandı. Yetişen bir sürü sporcu çocuklarımız oldu. üç bin kişiye full tribünlere maç oynuyor, maç oynanıyordu mesela orada. Voleybol maçı. Hatta hatta seyircilerin yarıdan fazlası da kadın seyirciler. Böyle de bir şey, ilginç bir şey söyleyeyim yani. Salon sporlarına kadınlar çok daha fazla ilgi gösterdiği için muhtemelen hentbolde de öyle olduğunu düşünüyorum. Velhasıl ailelerin rahat gel geldiği, herhangi bir küfürün, olumsuz bir sözün olmadığı, gerçek, gerçekten insanlar çok medeni bir şekilde maç izlediği bir ortamı sağlamıştık açıkçası. Velhasıl ben burada da Mudanya'da da böyle bir altyapının olduğunu biliyordum. Bana ilk söylediği gün az önce hiç abartmadı, aynen şunu söyledim. Dedim kardeşim orada yüz bin nüfuslu bir belediye var.
Belediyeyle bunlar konuşulsun. Ya belediye zaten destek vermiyormuş dedi. Dedim ki bak yanlış anlaşılır. Derler ki ya bir fırsat oluşturmaya çalışıyor falan gibi. Özellikle bunları konuşun ki ondan sonra yarın öbür gün herhangi bir şey konuşulmaz dedim. Ha, Mudanya Belediye Başkanı meclis toplantılarına gelmiyor, o ayrı hikaye. Bursa Büyükşehir Meclisi'ne asla katılmaz kendisi. Hesap yaptırdık geçen sekiz buçuk yılda altı kez meclis toplantısına katılmış. altı kez. Her ay iki kere meclis toplantısı oluyor. Senede bir tane de ekstra da bütçe meclisi olur. yirmi beş kez meclis toplanır. yirmi beş kez. sekiz buçuk çarpı yirmi beş dediğiniz zaman senede yani bu sekiz buçuk senede iki yüz on iki yüz yirmi civarında toplantı yapar. Sadece altı toplantıya katılmış. Ama ona rağmen ya bak bizim dışarıdan destek verdiğimiz amatör kulüpler var. iki yüz kırk tane amatör kulüp. Bakmayın siz sosyal medyada benimle alakalı böyle elli yüz tane bağırana çağırana. Allah şahidimdir, konu spor olunca dokunmadığımız hiçbir yer yok. Branş ne olursa olsun. Yeter ki şehir adına doğru şeyler yapılsın. Sonra bana dedi ki başkanım gerekli görüşmeler yapıldı. Buradaki meclis arkadaşlarımıza da ifade ettik. Herhangi bir şey yok dedi. Tamam. O zaman ne yapacağız? Yeni bir branş açıyoruz kardeşim. Bize hentbol branşı yok nihayetinde. yirmi üç tane branş var. Bak bu iş nereye gider? Bu sene ne olur? Seneye ne olur? Öbür sene ne olur? Ben mali müşavirim. on sekiz buçuk yıldır belediye başkanıyım. Bütçe yönetiyorum ben. Bakın bu işin az çok gideceği, göreceği yerleri ben tahmin ediyorum. Yarın öbür gün erkek takımını kurmak durumunda da kalacağız. Yani sporcular başarılı olursa üst liglerde transferi veya farklı şeyleri de yapılması lazım. Nihayetinde yaptığımız planlamada karar aldık arkadaşlarla. Ben belediye spor yönetiminde yokum. Göreve geldiğimde kulüp başkanıydım. İki yıl falan yaptım sanırım. Daha sonradan arkadaşlara devrettim. Onlar bu işin bütün yönetici arkadaşlarımızın da bazıları burada. Onlar organizasyonu tamamen onlar yapıyor. Bak hiç mübalağa etmiyorum. Binlerce lisanslı sporcu var. Her gün Bursa Büyükşehir'den birileri, hatta bizim WhatsApp grubumuz vardır. Oradan bana maç programını atarlar. Bazen bakarım, ulan bunun hangi birisine gideyim diyorum ben bu maçların ya. Voleybolda bilmem ne, altyapıda kızlarda şu var, bilmem basketbolda şu var, masa tenisinde şuraya gidiyorlar. Efendime söyleyeyim, şöyle cross müsabakaları var, atletizmle alakalı, bilmem şurada şu var, bir sürü program. Dedim ki bak bizim iki tane hedefimiz var. Bir, her çocuğa muhakkak bir sanat dalı ve spor dalında değeceğiz. İki, kesinlikle bizim olimpiyat derecesi çıkarmamız lazım kardeşim. Bir spor takımının en önemli net göstergesi olimpiyat derecesi elde etmektedir. Etmektir. Allah'a şükürler olsun. Hatice Kübra kızımızı herhalde hepiniz biliyorsunuz. Bizatihi Bursa çocuğu ve gitti tekvandoda olimpiyatlarda e, üçüncü oldu ve bize o madalyayı getirdi ki bir sürü Avrupa şampiyonaları ve farklı dereceleri var.
Evladım gibi de sevdiğim, değer verdiğim bir kızımız yani. Ben inanıyorum inşallah biz daha çok olimpiyat dereceleri çıkaracağız. Bu manada ışık saçan çocuklarımız var. Zaten Balkan dereceleri, Avrupa dereceleri falan sıradan oldu bizim için. Ama Türkiye'de bütün ilgi alaka futbolla alakalı olduğu için belki siz de buradakiler hentbolle ilgilendiğiniz için belki başka branşları görmüyor olabilirsiniz. Ama inanın diğer branş dallarında da, diğer branşlarda da, spor dallarında da çok önemli başarıları elde ediyoruz. Peki bundan sonraki süreçte ne olacak? Ya zaten bugüne kadar yapılmış bazı şeyler var ama takdir edersiniz ki bunu biz zapturapt altına almamız lazım. Bir kere beni şu yönü çok cezbediyor, onu söyleyeyim. Ya bu çocukların, kızlarımıza da az önce ben zaten bana daha önceden bilgi geçmişti arkadaşlar ama ya bir de sporla yıllardır ilgilendiğim için de bu işlere meylimiz de var. Bir kızımız var Yalova'dan, bir kızımız var Antalya'dan. Diğerleri tamamen Bursa'nın çocuğu. Hatta birçoğu da Mudanya çocuğu. Yani Mudanya, e, Kemalpaşa, Karacabey fark etmiyor. Hepsi Bursa nihayetinde. Hepsi Bursa çocuğu. Bir kere bu yönü beni cezbediyor. Bir de şu arka masalarda oturanlar var. Biraz gürültüyü çok yapıyorlar ama onlar da geleceğin inşallah A takımı onlar da. Kendinizi bir alkışlar mısın? Nihayetinde bu işin devri daimi olacak. Alttan çocuklar yetişecek. Ve inşallah birkaç yıl sonra nereye geldiğini göreceksiniz. Eğer bu iş planlı yapılırsa tıkır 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 bu iş işler. Ama yanlış anlaşılmasın. O benim ilk göreve geldiğimde kadın voleybolla alakalı karşılaştığım manzara var. Rusya'dan oyuncu getirelim, Ukrayna'dan oyuncu getirelim, Danimarka'dan, işte efendim mesela Norveç'ten, Hollanda'dan oyuncu getirelim derseniz dolarlar, eurolar devreye giriyor. Ya bu rakamlar artık bir süre sonra, sonra kontrol edilemez hale geliyor. Ben arkadaşlara şunu söylüyorum. Arkadaşlar ben yönetiminize asla karışmam. Bana hiçbiri diyemez ki ya şu sporcuyla anlaştık, şöyle olduk, böyle olduk. Mesela voleybolda bizim Efeler'de iddialı bir takımımız var mesela. Bu sene de transferler yaptılar. Bir tanesine karışmadım. Ben sadece onlara bir istikamet veriyorum. Bir de hani bu çocuklar araba yarışları falan oynuyorlar ya, yoldan çıkıyor arabalar. Araba yoldan çıkmaya doğru meylederse onu sadece yola sokuyorum sadece. Uyarı ikazlarda bulunuyorum. Ara sıra bunu da ne yapıyorum? Allah da bize öyle bir yetenek vermiş. Ben bunların iki ayda bir toplantısına girerim. Bana bazı tablolar çıkarırlar. Böyle bir on on beş dakika incelerim, konuşurum falan. Bak şu sinyal vermeye başlamış. Aman onu şöyle yapın, aman bunu böyle yapın. Onun haricinde benim bir tane stratejiye karıştığımı söyleyemezler. Yani gidişatla alakalı. Hocası kimmiş, sporcusu kimmiş, efendime söyleyeyim onunla alakalı strateji neymiş, tamamen onlar belirliyor. Tabii burada ben bir de bir aile ortamı gördüm. Bundan dolayı çok mutlu oldum. Anne babalarımız var. Benim de ellerinizden öpen iki tane evladım var. Gerçi benim oğlum yirmi yedi yaşında. Kızım on yedi yaşında. O da lise son sınıfta.
Ama nihayetinde sizin hissettiğiniz duyguları ben daha çok hisse, yani az çok değil hisseden birisiyim nihayetinde. Şimdi bu çocuklar gerçekten yetişme döneminde. Bunların hayalleri var. Öncelikle okuyacaklar, iş güç sahibi olacaklar. Ama işlerinden bu işi iş olarak, aş olarak e, hayatlarını devam ettirecek kardeşlerimiz olacak bunların içerisinde. Yani milli takıma yükselecek, farklı efendime söyleyeyim bu işle alakalı belki transferler yapacak. Yani zaten bir takımda bir ufuk olursa, bir vizyon olursa, bir hedef olursa o takımın sporcusu takip edilir. Yoksa takip edilmez ki. Dolayısıyla bununla alakalı gerekli adımlar atacağız ama ben öncelikle şunu söyleyeyim. Yani bunların iyi insan olması lazım, ahlaklı insan olması lazım. Vatanına, devletine, milletine, inancına saygılı insanlar olması lazım. Bunların atasına saygılı insanlar olması lazım ya. Hep demiyor muyuz ya biz zamanında anne babamıza şöyle hürmet ederdik, şöyle yapardık. Ya şimdi zamanın gençleri efendime söyleyeyim saygı bilmiyorlar. E kusura bakmayın, evlatlar bizim evlatlarımız yani. Bunu sağlayacak olan sizlersiniz, bizleriz nihayetinde. Dolayısıyla tabii ki önceliğimiz bu. Bu da bir disiplin nihayetinde. Bu oyunun nasıl bir disiplini varsa, nasıl sahada duruluyorsa, nasıl bir taktik uygulanıyorsa, nasıl strateji geliştiriyorsa, e, hayatın bütünü de bir disiplin nihayetinde. Aslında biz burada çocuklara sadece hentbol öğretmiyoruz, bir disiplin öğretiyoruz yani. O antrenmanları da, o maç oyunları da hepsi ayrı birer disiplin açıkçası. O yüzden de ben anne ve babalar olarak öncelikle işin bu boyutuna bakmamız lazım. Ondan sonraki boyutta muhakkak surette bu işten kazançlar olacak. Bu işten muhakkak surette kazanımlar olacak. Ama bu takdir edersiniz ki üste çıktığı sürece daha değer kazanacak. on sekiz buçuk yıldır ilgilendiğim için başta futbol olmak üzere ben kitaplar yazabilirim bu konuyla alakalı. Kitap yazabilirim yani bu spor organizasyonu, spor yönetimiyle alakalı. Ama tabii realiteyle algılar çok farklı açıkçası böyle. Özellikle futbol sporunda biraz adrenalin daha fazla olduğu için böyle e, açıkçası işin iyi yönetilememesinden kaynaklanan çevremizde de, ülkemizde de, farklı farklı şehirlerde de bir sürü sıkıntılı işler görüyoruz. Dolayısıyla temennim şu, yani bu aldığımız emaneti en güzel şekilde bir gün ölene kadar belediye başkanlığı yapacak halim yok. Yani birilerine devrederken en güzel şekilde devretmem lazım. Ama bundan da şehrin evlatlarını, çocuklarını, gençlerini muhakkak surette istifade etmemiz lazım. Yine onlara verdiğim hedefti. Muhakkak her aileye, yani çocuğu olan her aileye bir şekilde dokunmamız lazım. Kış spor okuluyla, yaz spor okuluyla, farklı branşlarımızla ve e, ciddi bu konuda gelişim sağladığımızda özellikle ifade etmek istiyorum. Yani bu işe biz Büyükşehir Belediyesi bütçe ayırıyoruz. O bütçe doğrultusunda bir planlama yapıyoruz. Şimdi e, bizim grubumuzun yeni üyesi de e, Hentbol takımımız oldu. Kız hentbol takımımız oldu. Ben onların gerçekten çok başarılı olacağına yürekten inanıyorum. Geçen sene zaten playoff yapmışlardı. Takip etmiştim onu. İnşallah bu sene temennimiz odur ki şampiyon olurlar, direkt Süper Lig'e çıkarlar yani. Ben Büyükşehir Belediyespor ailemize katılan hem çocuklarımıza hem hocalarımıza, anne ve babalarımıza dolayısıyla yeni sürecin hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Onların bir belediye başkanlığından ziyade bir abileri olarak, bir büyükleri olarak her zaman onların yanında olacağımızı, özellikle tabii kulüp başkanımız başta olmak üzere Nurullah Bey de bizim Gençlik Spor Daire Başkanımız. İnanın arkadaşlara iki talimatım vardır. Konu gençlik spor olunca bir, kültür sanat olunca iki, kesinlikle bu konularla alakalı taviz vermeyeceksiniz. Ama doğru planlama yapacağız. Doğru planlama yapacağız ve doğru işler yapacağız. Doğru adımlar atacağız. Dolayısıyla da bunların meyvelerini bir bir toplarız diye ifade etmişimdir ve bundan sonra da aynı şeyi tekrardan söylüyorum. Tekrar katıldığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Ee, kazasız, belasız, sıkıntısız, problemsiz ve başarılarla dolu bir sezon olsun inşallah hentbolcularımız için. Yalnız kızlarımız çok az yemek yiyor, onu gördüm. Ee, küçük bir hatıram var bu yemekle alakalı. Size anlatayım istersen, öyle noktalayayım. Yönetici arkadaşlar bilirler, bu hatırayı ben çok yerde anlatmışımdır. Ben daha önce İnegöl Belediye Başkanıydım biliyorsunuz. iki bin dört senesinde belediye başkanı oldum. Bazılarınız hayatta yoktular. Derede yüzüyordu çocuklar. Bilmediğiniz tarihler. Neyse, İnegöl Spor o sene transfer yapıldı. Tabii kulüp başkanı ben oldum. O zaman yasak yoktu profesyonel kulüplere başkanlık. Transfer yapıldı. Allah nur içinde yatırsın. Rahmetli Hikmet Başkan da o zaman Bursa Büyükşehir Belediye Başkanıydı. Ee, Bursa Merinos'tan, Oyak Renault'dan beş tane çocuk aldık. Bir tane Mustafa Kemal Paşa, bir tane Küçükköy'den, İstanbul'dan. yedi transferle çok güzel bir takım yaptık. İlk maçta da Göztepe ile oynuyoruz. Göztepe şimdi biliyorsunuz Süper Lig'den düştü geçen sene. Ama Göztepe o zaman inişteydi ama nihayetinde Göztepe Alsancak Stadı. İzmir'e maça gideceğiz. Böyle aylardan da Ağustos sonu Eylül başı falan. Gittik maça. Bir de söylemesek de kendimi Aziz Yıldırım gibi hissediyorum. Yaptım bir pro. Çok da beceremiyorum böyle. Şeref tribününde falan oturduk da böyle protokolle oturduk. Maçın yirmi beşinci dakikalarında İnegöl Spor bir gol attı. Biz karşıda var bir iki otobüs gelmiş seksen yüz kişi. Onlar eski Alsancak Stadı'nda en az varlar bir on üç on beş bin kişi. Biz protokoldeki sekiz on kişi hepimiz gol diye ayağa kalktık. Hepimiz gol diye ayağa kalktık. Tabii on bin, on bin kişi, on beş bin kişi hep birazdan bize küfür etmeye başladı. Öğrendim, dedim ki demek ki kural bir, deplasmanda gol atınca sevinmeyeceksin.
Tamam dedik, bunu bir tarafa yazdık. Neyse maçın yetmiş beşinci dakikalarında bir gol daha attık biz. Hiçbirimiz ayağa kalkmadık, gol diye de sevinmedik. Sahaya bakıyoruz öyle, niye attınız der gibi. Hiç kimse de bize küfür etmedi. Ve maçı iki sıfır kazandık. Ben çok mutlu oldum tabii. Kulüp müdürümüz vardı, kulakları çınlasın Fikret. Dedim Fikret, ben sporculara dedim yemek ısmarlayacağım. Yemekler dedim benden. Normalde kulübün kendi bütçesinden hallolur bu iş. Benden dedim. E bir de kulüp başkanıyım. İlk profesyonel kulüp başkanlığım. İlk maçım Göztepe gibi bir takımı iki sıfır yenmişiz İzmir'de. Sene iki bin dört. Daha otuz üç otuz dört yaşında delikanlı. Allah acayip havalardı. Neyse. Gittik yol boyunda bir köftecide yine böyle mola verdik. Köfteler geliyor, piyazlar geliyor, sütlü kadayıflar geliyor, gidiyor geliyor falan. Akhisar'la Manisa arasında bir yerde bir noktada Fikret'e dedim hesap, kredi kartını verdim. Fikret geldi, acayip bir hesap. O zaman daha altı sıfır da atılmamış. Sayıyorum falan böyle. Bir yanlışlık var herhalde. Fikret dedim, bir fazla olmuş galiba bu dedim, bir sıfır falan. Gitti geldi, yok dedi, doğruymuş. Oğlum bak bu hesap yanlış. Git bunu hesaplattır. Tamam anladım, yemek ısmarlayacağız ama bu kadar dedim keklenmeye gerek yok yani. Git dedim şunu şey yap yani. Fikret bir daha gitti. Üçüncüye geldi. Başkanım dedi hesap doğru. Benim bunun doğruluğunu anlamam için ne yapmam lazım? Üç tane sporcu çağırdım. Şimdi mali müşaviriz, hesap kitap biliyoruz ya. Ticaret erbabıyız ya. Bir böyle iri yarı bir sporcu, biraz daha ufak tefek, bir de orta boy falan. Üçünü çağırdım. Sordum Ahmet, isimler şimdi geçmiş gün önemli değil. Ahmet kaç porsiyon köfte yedin oğlum dedim. Beş dedi. Ne? Beş. Kaç tane tatlı yedin? Dört dedi. Öbür kişiye sordum. Dört porsiyondan aşağı köfte yiyen yok. Ekmek yemez futbolcular. Profesyonel topçular çok idman yaptıkları için falan. Dört porsiyondan aşağı köfte yiyen, üç porsiyondan aşağıda tatlı yiyen yok. Bir tanesi iki porsiyon yemiş. Gel dedim oğlum seni bir öpeceğim. Gel sen öyle gel. Velhasıl bizim hesap çıkmış normal beklentimizin dört beş katına. Ondan sonra bir daha profesyonel takımlara dedim yemek ısmarlamak yok. Ama bizim kızlar maşallah. Yani çok tadında yiyorlar, hatta yemeklerini bıraktılar bile, öyle söyleyeyim yani. Tatlılar matlar falan bitmemiş. İşin latifesi tabii. Helal hoş olsun. Ananızın ak sütü gibi. Ee, böyle yemek konusu olunca sporcularla hemen aklıma gelir. Ee, siz ola ki böyle bir şeyle karşı karşıya kalırsanız sakın centilmenlik falan yapmaya kalkmayın yani, öyle söyleyeyim. <laughs> Evet. Ben tekrar çok teşekkür ediyorum yeni sürecin hem Mudanya'mıza hem Bursa'mıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Melike bu imzayı attın, sen bize on bin lira para vereceksin, tamam mı?
Takım hazırsa.
Şey bırakalım.